Herkese merhabalar, Doktor Hüseyin Cengiz ben. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün size evde gebelik testlerinden bahsetmek istiyorum. Herhalde hayatımızı kurtaran, en çok e, işimize yarayan aparatlardan bir tanesi. Eczacı arkadaşımdan bir tane istedim. Sizler için biraz bundan bahsetmek istiyorum. Kendime işte idrar yerine bir bardak su aldım ve içini açtığımız zaman bir tane o idrarı toplayabileceğimiz bir e, aparat. Bir de esas test kitimiz burada. Şimdi normal şartlarda idrarda gebelik testini kim yapıyor? Adeti gecikmiş, gebelikten şüphelenen kişiler yapıyor. Mümkün mertebe sabah e, ilk idrarla, yoğun idrarla, işte H C G konsantrasyonunun daha yoğun olduğu düşünülüyor sabahki idrarda. Aldık idrarımızı. Daha sonra idrarımızı şu numune toplayıcı aparatla içine çekiyoruz idrar ve şu bakın esas aparat şu görmüş olduğunuz, bakın burada şimdi fokuslasın. Burada bir tane küçük, bir tane de büyük böyle bir boşluk var. Şu küçük idrar toplama havzasına üç damla kadar damlatacağım. bir, iki, üç derseniz dört beş damla da damlatabilirsiniz ama çok da fazla damlatmamak gerekiyor. Bunu damlattıktan sonra bir beş dakika kadar bekliyorum. Şimdi diyeceksiniz ne anlatıyorsun? Şimdi birkaç tane önemli şey söyleyeceğim. Bu testin en klasik kullandığımız testin üstünde bir C bir de T harfleri var. Eğer testi yaptınız, beş dakika beklediniz. Önerilen genelde on dakikayı, hele ki yarım saati hiç geçirmemek. on dakikadan daha sonra daha sonrasında sonuçlara çok aldırmayın. Ee, burada bu noktada baktığımız zaman e, özellikle eğer bu C üzerinde bir çizgi çıkıyorsa karşımıza, biz buna e, tek bir çizgiyi görüyorsanız burada sonuç negatif demek. Eğer C'nin yanında bir de T, yani ikinci bir e, çizgi görüyorsanız, yani çift çizgi dediğimiz o klasik şeyi görüyorsanız artık siz gebesiniz demek. Ancak bazen ve en klasik bizim başımıza gelen hastalarımızdan çok duyduğumuz bir şey var. O da e, C'de bir çizgi çıkıyor. O zaten çıkacak. T'deki çizgi böyle silik çıkıyor. O muhtemelen siz daha çok gebeliğin başındasınız demektir. Eğer T'deki çizgi silik ise lütfen testi bir iki gün sonra tekrarlayın. Ya da gelin bize, biz kanda bir gebelik testi size yapalım. Yani uzun lafın kısası. Birincisi ve her şeyden önce testi sabah idrarıyla yapıyoruz. beş dakika kadar bekliyoruz. iki tane çizgi görmek istiyoruz. Silik çizgi görürsek hemen panik yapmıyoruz veya moral bozmuyoruz, heyecanlanmıyoruz. Silik çizgide bir kere daha testi tekrarlıyoruz birkaç gün sonrasında. Hatta önerilen bir hafta sonrasında, ama ben bir hafta beklemenizi çok önermem. Zaten hastalarımın çoğu bir hafta da beklemiyorlar. Ya da bize gelin ya da işte birkaç gün sonra bakın o çizgi zaten tamamen H C G dediğimiz gebelik hormonunu test etme esasına dayanıyor. Peki diyeceksiniz bu testler işe yarıyor mu? Gerçekten güvenilir testler mi? Bu testler değerli izleyiciler gerçekten çoğunlukla doğru söylüyorlar. E, çoğunlukla güvenilir. Hatta bu testleri yapan firmalar yüzde doksan dokuz güvenilir diyorlar. Ancak bu rakam birazcık bana abartılı geliyor. Ancak yine de to- totale baktığımız zaman e, bu testte bazen yanlış negatif ya da yanlış pozitif sonuçlarla karşılaşıyoruz. Yani siz gebe değilken test gebelik sonucuyla verebilir size. Gebe değilken siz bu sonuç nasıl gebe olabilir? Birincisi İş, işte bu işi yapan hasta, kişi, kadın, e, gebe adayı veya gebe olacak kişi veya olmayacak kişi her neyse testi yanlış yorumlamıştır, yanlış yapmıştır. Bu olabilir. Bazen kimyasal gebelik oluyor. Yani siz evde bunu yapıyorsunuz, pozitif oluyor. Bize geliyorsunuz bir hafta sonra, işte o bir hafta gelemediniz, işiniz çıktı vesaire. Bir hafta sonra geldiğinizde biz kanda test yapıyoruz ve bir bakıyoruz kan sonucu negatif. Buna biz biyokimyasal yani kimyasal gebelik diyoruz. Bebek tutunuyor, tam tutunamadan düşük oluyor ve siz H C G hormonu salgılanıyor ve daha sonrasında H C G hormonu e, üretilememeye başlıyor. Gebelik bozulmaya başlıyor. Buna kimyasal gebelik denir. Bunu başka bir videoda anlatırım. Özellikle infertilite tedavilerinde dışarıdan H C G enjekte ediyoruz. Biz H C G hormonu enjeksiyonu yapıyoruz. Bu durumlarda pozitiflik gelebilir. H C G sekret eden bir tümör olabilir. Gebe olmamanıza rağmen test pozitif çıkabilir. Sizde H C G sekret eden bir tümör olabilir. Çok nadirdir. Beyinde özellikle hipofizde özellikle H C G sekresyonu e, olabilir. Hatta menopozal veya perimenopozal hastalarda, menopozal kadınlarda yanlışlıkla gebelik pozitif dediğimiz hastalar bile oldu. Çok nadiren bunlarla karşılaştık. Nadiren olabilir veya çok daha nadir gördüğümüz özellikle ailesel H C G sendromu denen bir şey var. Çok nadirdir. Bu durumlarda gebe olmamanıza rağmen yanlışlıkla gebelik testi pozitif olabilir. O yüzden buna da o kadar, bu testlere de o kadar aşırı güvenmiyoruz. Mutlaka bize geliyoruz, geliyorsunuz. Bir konfirmasyon yapıyoruz. Bu önemli. Bir de bazen e, gerçekten gebe olmanıza rağmen sonuç negatif. Hasta böyle büyük ümitlerle şey bekliyor. Hani gebe miyim diye bekliyor. Bu testi bir yapıyor. Tek çizgi çıkıyor ve çok üzülüyor. Gebe değilim diye morali bozuluyor. Bu genellikle nasıl oluyor biliyor musunuz? Çok erken bakıldığında, bu test yapıldığında, çünkü adet gecikmesi oluyor olmuyor. O heyecanla çok erken bakılıyor ve e, gebelik testi negatif bulunuyor. Halbuki kişi gebe, bir hafta sonra yapsa kesin pozitif çıkıyor. Bir de bizim hook effect dediğimiz çok nadir görülen trofoblastik tümörlerde çok yüksek H C G düzeyleriyle negatif gelebilir e, gebelik testi. O yüzden e, bu durumlar hani daha nadir durumlardır. O yüzden biz şunu söylüyoruz. Hani bu evet bu testler çok iyi. E, bir farkındalık oluşturuyor. İşe yarıyor da gerçekten. Hatta firmaya göre sensitesi, spesifitesi, duyarlılığı ve özgürlüğü yüzde doksan dokuzun üzerinde sonuçlar veriyor ama biz diyoruz ki eğer kafanız karışıksa, bu test sonucunu iyi yorumlayamadıysanız, ki genellikle işte hastalarımız en çok bana gelen mesajlar işte o ikinci çizgi sil gibi geliyor. O zaman bir hafta sonra lütfen bir tekrar yapın. Yok e, tekrar yapmak istemiyorsanız, kafanız çok karışık, heyecanlıysanız ve merak içindeyseniz zaten bize gelin. Biz kanda gebelik testi bakalım ya da kanda gebelik testi kendiniz yaptırın, bize de danışabilirsiniz. E, bu testler açıkçası böyle gerçekten çok işe yarayan testler ama ne olursa olsun eğer kafanızda bir soru işareti varsa bu testle ilgili mutlaka bize gelin. Çünkü bu test özellikle gebelik olup olmadığını söyler ama bu test iç gebelik mi dış gebelik mi bununla ilgili hiçbir fikir vermez. Bunu da dipnot olarak buraya e, kaydedeyim. Burası önemli. Umarım e, bu testle ilgili e, birazcık olsun kafanızdaki soru işaretlerini giderebilmiştir bu video. Beğendiyseniz videomu lütfen beğendim tuşuna basarsanız çok memnun olurum. Ha, benim unuttuğum bir şey olabilir. Sizin aklınıza gelen veya size özel yorumlar kısmına yazarsanız mutlaka cevaplamaya çalışıyorum. Her gün elimden geldiğince e, ben sizlere yardımcı olmak isterim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler, sağlıklı gebelikler diliyorum.